Merhabalar arkadaşlar. Bugün size bir duyuru videosu sunacağım. Evet, bu duyuru videosunda neler var peki? Şimdi bu duyuru videosunda G T R Evolution Race sıfır sıfır yedi var. Ee, gördüğünüz gibi sıfır sıfır yedi, sıfır yediymiş sadece. Neyse, ee, bu oyunu vereceğim. Ee, bu oyunu nasıl vereceğim? Bu oyunu, ee, şöyle olacak bu oyun. Gördüğünüz oyunun şeyini başlatayım. Ee, bu oyun yarış oyunu bildiğiniz gibi. Bu oyunu videonun içine saklayacağım. Ee, videonun içinde key'iniz olacak. Ee, bu key'ini nasıl yapacaksınız? Şu an bende internet gitti daha demin. Oyun ekle, yeni bir ürün etkinleştire basıyorsunuz. İleri diyorsunuz. Kabule basıyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi ürün etkinleştirme çıkıyor. Ee, bu ürün etkinleştirme şu şekilde oluyor. Ee, burada kodlar oluyor. Benim size vereceğim bir kod gibi. Buraya giriyorsunuz, ileri diyorsunuz. Ee, daha sonra adımları takip ederek olayı yapıyorsunuz. Yani olay budur. Ee, bunu kapatalım. Ee, önceden girdiğim için sayfaya internet gitse de pek etkilemedi. Gördüğünüz gibi. Ee, bu yarış oyunu güzel bir oyun. Ee, çok oyuncu desteği de var gördüğünüz gibi. D L C'si de var. Ee, single'ı da var gördüğünüz gibi tabi. Ee, Steam versiyonu için Race sıfır yedi Steam sürümüne diyor çalışması için. Yani bu Steam sürümü vereceğim size ben. Anlamışsınızdır zaten. Ee, güzel bir oyun. Gördüğünüz gibi. Ee, yarış oyunu. Neyse, vereceğiz işte bunu. Hmm, tamam var işte bende. Ee, sekiz dolarlık bir oyun. Ee, ya bu videonun içinde olacak ya da bundan sonra bir video gelecek. O videonun içinde de olabilir. Ee, ya bu video ya da bundan bir sonraki video olacak yani. Yüklenenler kısmında görürsünüz kanalda. Ee, bu G T R Evolution, ee, neyse. İşte öyle. Hmm. Hmm. Kanalda şu yüklenenler kısmında göreceksiniz. Bu duyuru videosundan bir sonraki video ya da bu video. Ee, bir saniyelik ya da bir saniyelik bir olay olacağı için dikkat etmeniz gerekiyor. Ee, Oyun güzel bir oyun. Ee, nasıl diyeyim? Zevkli bir yarış oyunu. Multiplayer yarış oyunlarını oynadığınızı bilmiyorum. Ayrı bir zevki var. İnternet olmadığı için bu resimleri göremiyoruz. Ee, neyse. O zaman görüşmek üzere diyelim. Bay bay. Hoşçakalın. Ee, inşallah siz alırsınız bunu diyorum. Yani siz derken elli, elli kişi al, ne bileyim, öyle bir şey yok. Neyse. Ee, şunu unutmazsanız sevinirim. Ee, abone olmayı. Görüşürüz.